Efendim merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Bugün biraz farklı bir konuyla karşınıza çıkalım istedim. Güncel olaylardan ziyade biraz güncel olaylarla aslında ilişkili ama onu biraz ötesine geçen bir konu. New York Times gazetesi hafta sonu ilginç bir konuyu haber yaptı, hikayeleştirdi. Benim çok ilgimi çekti doğrusunu isterseniz. Hikayesini de biraz paylaşmak istiyorum. Üzerinde biraz durmak istiyorum. Bugün İsrail'de yaşanan, Gazze'de yaşanan daha doğrusu olaylarla da Ukrayna'da yaşanan olaylarla da ilgisi var. Bakalım nasıl değerlendireceksiniz. 2018 yılında Amerikalı bir deniz piyadesi Powell Soy isimli bir asker Suriye'den ülkesine dönüyor. Ama çok ciddi problemlerle dönüyor. Çok ciddi sorunlarla geri dönüyor. Panik ataklar yaşamaya başlıyor. Sadece Powell değil. Powell'ın şimdi oda arkadaşı var, Zipoy isminde. Bunlar 20-21 yaşında gençler. Yani Suriye'de görev aldıkları esnada hatta 19 yaşındalar. 19-20 yaşındalar. Brady Zipoy adlı arkadaşı. Onda da sorunlar baş gösteriyor. Zaten daha oradayken, Suriye'deyken Powell odasında halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Bunların görevi de şu: IŞİD'e karşı topçu birlikleri içerisinde bulunuyorlar. Deniz piyade grubun adı deniz piyadeleri ama top kullanıyorlar bunlar. Bildiğiniz obüsler, topları kullanıyorlar ve uzaktan IŞİD mevzilerine top gülleleri gönderiyorlar. Biliyorsunuz bir dönem IŞİD'i Irak'tan, Suriye'den temizleyebilmek için Amerika şehirleri bombaladı. Yani bugün Gazze'de gördüğünüz manzaranın çok daha fecisini, çok daha fecisini gerçekten Irak'ta gördük biz. Ama öyle bir paketlendi, satıldı ki bu olaylar. Biz orada IŞİD'i yok ediyoruz, şeytanları yok ediyoruz, canileri yok ediyoruz diye pazarladılar. Bütün dünya IŞİD'den öylesine korktu ki buna Iraklarda dahil. Musul gibi dünyanın en eski, en kadim şehirlerinden bir tanesi, neredeyse yarısı moloz yığını haline geldi. Bu operasyonda Amerikan askerleri neredeyse hiç kayıp vermedi. Bir Amerikalı bile neredeyse ölmedi. Yani böyle savaşmakta ne var? Karşınızdakini topyekun yok edin. Sivil asker ayırmaksızın. Ondan sonra hiç kayıp vermedim. Oh ne ala memleket. İşte böyle bir tarzda yapılan o topçu atışlarını, obüs atışlarını yapan askerlerden ikisi, bir tanesi Powell, diğeri de onun yan odasında bulunan Zipoy adlı askerlerdi. Amerikan askerleriydi. Powell odasında bir halüsinasyon görüyor, bir kız görüyor. Kız sessiz, efendime söyleyeyim, üzerinde de kireç toprağı var. O bölgenin en yaygın toprak çeşitlerinden bir tanesi. Yani her yeri toprakla kaplı görüyor. Gözleri petrol siyahı kadar siyah, ona bakıyor. Hemen korkuyla yan odaya gidiyor, arkadaşını çağırıyor. Brady Zipoy geliyor, odaya bakıyor. Ya diyor, burada bir şey yok. Kanka diyor, ya bir şey göremiyorum. Ya bu diyor, ben diyor sürekli bu çocuk şeyi görüyorum, bu kızı görüyorum diyor.
O diyor ki kendi kafasını yumruklamaya başlıyor Zipoy. Dostum diyor bende de aynı sorunlar var diyor. Biz diyor gidelim doktora. Doktor bize bir çare bulsun. Yani bunlar normal şeyler değil. Bunlar yeni başladı. Doktora gidiyorlar. Doktor bakıyor diyor ki ya stres, depresyon, evi özlemişsin. Çoluğu çocuğu neyse işte artık memleketini özlemişsin deyip bunları geçiştiriyorlar. Şimdi bu iki örneği verdik ama bu iki örnekle sınırlı değil. Alfa bataryası bir taburu 11. Deniz Piyadelerinden neredeyse tamamına yakını ülkelerine döndüklerinde buna benzer sorunlar yaşıyorlar. Halüsinasyonlar görüyorlar, sesler görüyorlar, depresyona giriyorlar, panik ataklar başlıyor. Efendime söyleyeyim ve bunların birçoğu intihar ediyor. Yani Amerikan ordusu standartlarının bile çok çok üzerinde bir kısmı intihar ediyor veya intihara teşebbüs ediyor. Zaten kabuslar fix. Hemen hepsinde kabus var. Ama birçok vakada da odada, evde ölmüş birini görme, işte zombi gibi kendi üzerine geliyor. Hemen yan odaya geçiyor. Yan odaya ışığı açıyor, bakıyor yine karşısında. Yine karşısında. Bunlar incelenmiş. Yani incelenmiş derken genellikle ordu bunların sıradan işte askerler arasında olabilecek depresyonlar, işte ne bileyim yalnızlıktan kaynaklanan sorunlar olduğunu düşünmüşler. Ve ordu doktorları genellikle bu şikayetleri olan askerlere TSSB dediğimiz yani travma sonrası stres bozukluğu teşhisini koymuş. Travma sonrası stres bozukluğu. Ama deniyor yani burada bir travma, nasıl bir travma olacak ki? Adam 25 kilometre uzaktan top atıyor. 25 kilometre uzaktan düşman askeriyle veya işte neyse sahadaki saldırgan olabilecek kimseyle yüz yüze bile gelmemiş ki. Ne öldürdüğü kişiyi görmüş, ne kendisini öldürebilecek kişiyi görmüş. 25 kilometre uzakta işte ne bileyim gazozunu, çayını, çorbasını içerek top atışı yapmış. Bu adamlarda ne travması olabilir ki travma sonrası stres bozukluğu olsun? Yani burada bir çelişki <clears throat> olduğu görülüyor. Daha sonra yapılan başka incelemeler var. Yani bu mevcut incelemeleri reddeden incelemeler ve onların buldukları şey şu. Şimdi top, işte havan topu, anti-tank silahları gibi çok yüksek ses çıkaran silahlar kullanılırken bazı şeylere dikkat edilir. Mesela nedir? Bir tanesi kulaklarla ilgili önlem alınır. Kulakları yüksek desibel gürültüden korumak için kulaklık takılır. Başka önlemler de alınır. Görmüşsünüzdür. Ukrayna Savaşı'nda da görürsünüz veya başka savaşlarda da böyle havan topu vesaire atılırken atan kişi hemen kulağını böyle kapatır veya böyle öbür tarafa doğru döner. Patlama kendisini etkilemesin diye. Ama nereye dönerseniz dönün burada bir etki var. Nedir o? 100 kilo ağırlığında, yaklaşık 100 kilo ağırlığında bir Top füzesini, top güllesini mi diyelim, ne diyelim artık. Bunu 20-25 kilometre uzağa atıyorsunuz. Bazı durumlarda çok daha öteye atıyorsunuz. Bunu gönderebilmek için çok ciddi bir itki, yani itiş gücü gerekiyor. Ve o müthiş bir patlama yapıyor. O patlama havada, yani ses hızıyla giderken bir size geri dönen bir dalga meydana getiriyor. Ve o dalga, ses hızıyla gelen bir dalga beyninizin içinden geçiyor. Ve beyinde uzmanların tespiti bu. Görülmemiş, yani tespiti zor hasarlara yol açıyor. Bunu yaşayan bir insanın beyninde tespit mümkün değil. Yani nörolojik şu anki elimizdeki alet, edevat bunu tespit etmeyi mümkün kılmıyor. Ancak ne zaman anlaşılıyor? Şahıs öldüğü zaman otopsi yapıyorsunuz, beynini açıyorsunuz. Elektromikroskoplarla, yani böyle çok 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 gelişmiş mikroskoplarla nano düzeyde hasarları tespit edebiliyorsunuz. Nano düzeyde hasarlar. Gözle görülmüyor. Herkese de aynı etkiyi yapmıyor. Beyinde bir hasar bırakmıyor. Yani beyin dokusunda bir hasar bırakmıyor. Ama beyin nöronları arasındaki bağlantı kollarında, sinir hatlarında, böyle elektriğin gelip geçtiği birleşme noktalarında hasarlar, iletişim hasarlarına yol açıyor. Nano düzeyde, mikronun mikrosu, çok çok düşük düzeylerde etki yapıyor. Bununla ilgili olarak bir deney de yapmışlar. Fareleri almışlar, deney farelerini. Yanılmıyorsam Missouri Üniversitesi'nde. Farelerin böyle birkaç metre, 3-4 metre yakınında C4 patlayıcı patlatıyorlar. Sonra buna maruz bıraktıkları farelerle diğer fareleri aynı ortama koyuyorlar ve şu ortaya çıkıyor. Normal fareler kendi yuvalarını çok sağlıklı, güzel bir şekilde yaparken beyni o sese maruz kalmış olan fareler yuvalarını çok kötü yapıyorlar. Çoğu zaman da yarıda bırakıyorlar. Yani yuva yapmayı yarıda bırakıyorlar. Bunları labirente vesaire koyuyorlar. Yani böyle deney yollarına koyuyorlar. Sağlıklı fareler gidiyor, işte bir yerden çıkıyor, çıkmaya çalışıyor. Sese maruz kalan, yüksek sese maruz kalan fareler yolun ortasında bir yere geliyor, dona kalıyor. Fare deneyleri de bize şunu gösteriyor ki canlıların beyninde gözle görülemeyen hasarlar bırakıyor bu çok yüksek düzeydeki sesler. Şimdi programın başında iki kişiden bahsetmiştim. Yani bir tanesi Powell, Suriye'de görev yapmış olan askerlerden biri. Diğeri de onun yan odasındaki Zipoy adlı iki kişiden bahsetmiştim. Powell memleketine döndükten sonra, Amerika'ya döndükten sonra panik ataklar başlıyor ve bir süre sonra silahla kendisini vuruyor. Zipoy ise yan odadaki arkadaşı Amerika'ya döndükten sonra sesler duymaya başlıyor. Sokak tabelalarında gizli mesajlar görmeye başlıyor. Tuhaf davranmaya başlıyor. Ve birkaç gün sonra psikotik bir yanılsama içerisinde düşüyor ve hiç tanımadığı bir eve, böyle giderken yolda hiç tanımadığı bir eve giriyor ve içerideki hiç tanımadığı bir adamı vahşice öldürüyor. Sonra polisler geldiğinde bunu böyle çıplak ayak böyle garaj yolu üzerinde ileri geri yürürken buluyorlar. Polisler kelepçeyi takarken Zipo'nun söylediği söz, beni aya mı götüreceksiniz? Hani aya mı çıkıyoruz? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz gibi tuhaf tuhaf sözler söylüyor. Zipoy akıl hastalığı nedeniyle bu cinayetten suçlu bulunmuyor. Daha doğrusu ceza verilmiyor ama kendisi şu anda bir akıl hastanesinde, yüksek güvenlikli, Minnesota güvenlikli bir hastanede, bir koğuşta ömrünü işte sonunu bekliyor. Pek çok asker Suriye'de, Irak'ta IŞİD'e karşı o operasyonlarda obüsleri kullanan, o yüksek patlayıcıların yanında bulunan pek çok asker akıl sağlığını yitirmiş durumda. Bir kısmı intihar etmiş durumda, bir kısmı çok ağır ruhsal sorunlarla mücadele etmek zorunda. Savunma Bakanlığı işte sorumluluğu çok fazla kabul etmiyor. Henüz araştırmaların sonuçlanması bekleniyor. Ve askerlerin birçoğu şunu düşünüyor. Biz orada diyor işte sivilleri öldürdük, masum insanlar da öldü arada, çocuklar öldü, kadınlar öldü. Onların diyor hayaleti bizi bırakmıyor. Bu düşünceyle intihar edenler var. Mesela o Powell dediğimiz asker, Powell 2018'de Suriye'de görev yapmış olan asker, o gördüğü kızın masum bir insan olduğunu ve onun ateşiyle öldüğünü, yani top atışlarıyla öldüğünü ve peşini bırakmadığını düşünerek intihar ediyor. Evet, yani meseleye pozitivist açıdan bakarsanız, salt bilimsel verilerle bakarsanız nedenlerini mutlaka bulursunuz. İnsan beynindeki nano düzeydeki nano, yani mikronun bile altında çok çok küçük belirsiz hasarlar insanın davranışlarını değiştiriyor. Kanınızdaki hormonlardan bir tanesini mikro düzeyde çekip alsak davranışınız değişiyor. Mikro düzeyde bir şeyler eklesek davranışınız değişiyor. Buna ruhsal açıdan veya metafizik veya dini açıdan, manevi açıdan bakarsanız da ne oluyor? Ölen insanların ahı oluyor. Kim bilir, belki bu dünyanın adalet kısmı böyledir. Çünkü biz sadece manzaraya bakıyoruz. Birisi çocukları vahşice katlediyor efendim. Diğeri de zavallı, kendini savunamaz bir vaziyette 10 bin insan ölüyor. Suçları neydi de bunlar öldürülüyor diyorsunuz. Çaresizlik içerisinde isyan ediyorsunuz. Ama hayatın arkasında başka mekanizmalar devam ediyor. Çünkü hayat kontrol edilebilir değil. Dediğim gibi bu dünya adil görünmüyor ama bu dünyanın adaleti belki de var. Belki de biz farkında değiliz. Şimdilik bu kadar. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.